Herkese merhaba, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir çorba tarifiyle geldim. Mutlaka denemenizi de öneriyorum. 5 yemek kaşığı kadar yoğurdumuzu tenceremize ekleyelim. 4 yemek kaşığı da tarhana ekleyelim. Bu çorbayı öğreneli çok fazla olmadı. Bu 3. yapışım ama gerçekten o kadar lezzetli bir çorba ki mutlaka denemenizi de öneriyorum. İstediğiniz tarhanayla yapabilirsiniz. 2 diş de sarımsak rendeledim, onu da ekledim. İlk önce çırpıcıyla böyle karıştırıyorum. Sonrasında da yavaş yavaş suyunu ekleyerek kıvamını ayarlıyorum. Tarifimde ne kadar malzeme kullandığımı detaylı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakarsınız. Suyunu yavaş yavaş ekledim. Bir yandan da çırptım, kıvamını ayarladım. Ben toplamda 8 su bardağı kadar su kullandım. Yoğurtlu çorbalarda genelde kesilmemesi için un ekliyoruz, yumurta ekliyoruz. Bunu da eklememize gerek kalmıyor. Tarhananın zaten içinde un da var, yumurta da var. Suyunu ekledikten sonra pürüzsüz hale gelene kadar iyice çırptıktan sonra hemen sizlere kıvamını da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi ayrandan bir tık açık olacak şekilde kıvamını ayarlamış oldum. Ocağımı yakıyorum ve karıştıra karıştıra kaynayana kadar da pişiriyorum. Kaynama hareketini görene kadar karıştırma hareketini bırakmayın, çorbamız kesilmesin. Çorbamız kaynamaya başladıktan sonra da karıştırma hareketini bırakabilirsiniz. Üzerine de 4 yemek kaşığı kadar da tel şehriye ekleyelim. Şehriyesini ekledikten sonra 7-8 dakika pişirmeniz yeterli oluyor. Sonrasında da tuzuna baktıktan sonra da tuzunu ayarlayın. Ben 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Tuzunu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Bazı tarhanaların tuzu oldukça fazla oluyor. O yüzden de çorbaya tadı geçebilir. O yüzden de tadına baktıktan sonra tuzunu ilave yapın. Çorbamı yan göze aldım. Kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Sosunu hazırlayalım. Tavama 2,5 yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Yağımızı eritelim. Yağımız eridikten sonra üzerine ben 1 tatlı kaşığı kadar kuru nane ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da toz kırmızı biber ekleyelim.
Tereyağımız köpük köpük olana kadar birazcık böyle karıştırarak pişirelim. Tereyağımız köpük köpük olduktan sonra da çorbamızın üzerine dökelim. Karıştırdıktan sonra da ocağımızı kapatalım. Birazcık dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Gerçekten o kadar lezzetli bir çorba ki mutlaka denemenizi öneriyorum. Bu çorbayı öğreneli çok olmadı. Bu 3. yapışım ama çok sık yapmaya başladım. Çünkü gerçekten o kadar lezzetli ki sıcak sıcak yemesi güzel oluyor. Tel şehriyesini ekledikten sonra 7-8 dakika fazladan kaynattım. Sonrasında da ocağımı kapatıyorum. Kapağını da yarım bir şekilde kapatarak yaklaşık bir 10 dakika kadar dinlendirdikten sonra da servis yapıyorum. Bu arada şunu da dipnot olarak söylemek istiyorum. İlk yaptığımız zaman bu çorbanın rengi daha beyazdı. Çünkü tarhananın kıvamından, renginden, içinde kullanılan malzemesine göre çorbanın rengi de değişebiliyor. Bunu da ekstra söylemek istedim. Gerçekten çok ama çok lezzetli bir çorba, mutlaka deneyin. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.